Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. CIRO'NUN hayali. Küçük sarı saçlı Ciro, Galatasaray'da futbolcu olmayı hayal eden tutkulu bir çocuktu. O sol ayaklı bir yetenekti ve genç takımda sol kanatta oynuyordu. Her gün antrenman yapıyor, top sürme yeteneğini geliştiriyor ve sol ayağıyla mükemmel şutlar çekiyordu. Bir gün, Galatasaray genç takımı önemli bir maça çıktı. Ciro, sahaya büyük bir heyecanla çıktı. Maçın son dakikalarında skor bir birdi. Aniden, takım arkadaşı ona uzun bir pas attı. Ciro topu ustaca kontrol etti, savunmayı geçti ve sol ayağıyla mükemmel bir şut çekti. Top, kalecinin ulaşamayacağı köşeye gitti, gol. Tribünler coşkuyla bağırdı, antrenörü ona sarıldı. CIRO'NUN hayali bir adım daha gerçeğe yaklaşmıştı. Belki bir gün, Ali Sami Yen stadına binlerce taraftarın önünde oynayacaktı.